Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 23 Ocak Pazar, İzmir altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İzmir'de 9 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz 2 altılıyı da değerlendirdik. İlk koşu ise Maiden dişilere ait bir koşu. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 3 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim Leonard temsilcisi 1 numaralı Arslan Kapısı Gökhan İdaresinde benim ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa ters pistten geliyor. Hazırlıkları tatminkar. Bu pisti de iyi yapacağını düşünüyorum. 8 numaralı TD Woman. Bu safkanı ciddi rakip olarak önereceğim. Ve son olarak da 3 numaralı Donna Cara, Kaneko temsilcisi, ihmale gelmeyecek bir orijine sahip. Hazırlıkları da tatminkar. Ters bir yarış gelebilir diye bu safkanı da özellikle önereceğim arkadaşlar. Umarım bu 3 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise handikap 13 bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1600 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 2 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde 1 numaralı Aşan Aşan. Aşan Baba ile anneden kardeş olan bu safkan Mendy temsilcisi, son ikinciliği tatminkar, ciddi favorim. Önlerde önereceğim. Rakip olaraksa 4 numaralı Gold Rocks diyeceğim ben. Azarak temsilcisi son kazandığı yarışta bana göre çok rahat kazandı. Gene ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 59 kiloya rağmen ciddi rakip olur. 4 numaralı Gold Rocks'ı da bu safkanı da bu koşuda önereceğim. Umarım bu iki safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 3. koşusuna geldiğimizde ise handikap 16 bir mücadele. 5 ve yukarı Araplar 2000 metre kum piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası birbirine denk bir mücadele. Bir sıralama vereceğim. İlk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim gene formda safkan 4 numara baş parmakla başlamak istiyorum. Bir kulvar bir çekmiş, gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Benim ciddi favorim. Rakip olaraksa özellikle 1 numaralı Yeğenim Toprağı da önlerde tutuyorum arkadaşlar. Son ikinciliği tatminkar, gene etkili bir yarış gelebilir. 3. sıradan 6 numaralı Hürsev diyeceğim ben. Çok kilo verdi. 51 kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum. 4. sıradan 2 numaralı Kenanlı'yı da önlerde önereceğim arkadaşlar. Tabi sıralamayı devam ettirecek olursak bu önde 4 safkanı özellikle çok önde tutuyorum.
3 numaralı Uçan Baron'dan da ters bir yarış gelebilir Berksoy temsilcisinden. İşte 6. sıradan 5 numaralı Adamım diyeceğim ben. Ve son olarak da kural hatası yapmamak adına 7 numaralı Asker'ı da geniş oynayanlar kapatabilir bu koşuyu arkadaşlar. Umarım ilk önde önerdiğim 4 safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 4. koşusuna geldiğimizde ise ikinci altının başlangıcında Maiden dişi bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait. 1200 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Maiden'lar bana bu sefer biraz zor geldi açıkçası arkadaşlar. Burada ben bir 6 safkan önereceğim size Maiden'da. İlk koşuda bir sürpriz çıkma ihtimali yüksek gibi görünüyor. İlk olarak favori hanemde 11 numaralı The Mass Obey arkadaşlar. Temel Han temsilcisinden etkili bir yarış bekliyorum. İnanılmaz hazır. İdman görüntüsü de harikaydı. Mehmet Kaya idaresinde benim favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 7 numaralı Memento. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum açıkçası. Deha yavrusu Mustafa Çiçek idaresinde son ikinciliği tatminkar. Ciddi rakip olur bana göre. 3. sıradan 4 numaralı Griskin. Görkem Özçelik idaresinde özellikle önereceğim bu safkanı da önlerde. 4. sıradan 2 numara Deep Delight Torok temsilcisinden Özcan Yıldırım idaresinde ters bir yarış gelebilir. 5. sıradan 9 numaralı Moon Power. Benim takip ettiğim bir safkan açıkçası bu safkanda arkadaşlar. Dördüncülük yaptı. Gene önlerde önereceğim bu safkanı da Barış Kurdu idaresinde. Ve son olarak da 8 numaralı Miss Demet diyeceğim ben arkadaşlar. Captain Rio temsilcisinde önereceğim. Anneden Best by Best yavrusu bu koşuda etkili bir yarış gelebilir diye bu safkanı da son olarak önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 5. koşusuna geldiğimizde ise şartlı 5 dişilere ait bir koşu. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda banko önereceğim. Son yarışındaki ikinciliği bana göre çok tatminkar arkadaşlar. Handikap 15 dişi de 1400'ünü 1.38 içinde Kocaeli pistinden geliyor. Bu pisti de çok iyi yapabilen bir safkan. Daha doğrusu bu gruptan bir tık üstün görüyorum açıkçası. Ben anneden Caş yavrusu pisti de biraz ıslak bulması takdirde çok daha iyi koşacağını düşünüyorum. Apranti indirimine de gitmişler zannediyorum. Bir numaralı Gülce Hanım'dan ben bir beyaz bayrak ayna bekliyorum açıkçası. Yarışın gidişatı bana göre lehine, yarışı önde force edeceğini düşünüyorum açıkçası. Benim bankom arkadaşlar bir numaralı Gülce Hanım. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Ve günün 6. koşusuna geldiğimizde ise ilk altının son ayağındaysa kupalı bir yarış. Hasan Tahsin koşusu grup 3 bir mücadele. 5 ve yukarı Araplar 1600 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler.
Ben de size bu koşuda 3 safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde son yarışını çok beğendiğim 1600'ünü 1.50 içinde tamamladı. Çok rahattı arkadaşlar. Elinde birkaç saniye sermayede var gibiydi açıkçası. Son yarışı müthişti. Çok formda bana göre. Ben bu grubu da geçebileceğini düşünüyorum açıkçası. Bir numara Aslan Soylu'yu Mustafa Çiçek idaresinde size favori olarak önereceğim arkadaşlar. Benim ciddi favorim. Rakip olaraksa gene kaliteli safkan, kum pistte ihmal edilmeyecek bir safkan. 5 numaralı Kardeş Can'ı da ciddi rakip olarak önereceğim. Ve son olarak da Halis Karataş idaresinde son yarışında kazandı. Gene formda bir safkan 4 numara Kara Mustafa'yı da ayırmamaktan yanayım açıkçası. Ama bu 3 safkanla da bu koşuyu atlatırsak hala, ama 1 numaralı Aslan Soylu'dan ben açıkçası çok iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Umarım ben yanılmam. Çünkü son yarışı müthişti yani bana göre. Yani grup atları gibi koşmuştu. Bu grupta da söz sahibi olacağını düşünüyorum. Ve günün 7. koşusu ikinci altılının ise arkadaşlar 4. ayağındaysa kısa vade 8-1 yarış. 4 ve yukarı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. Gene kupalı bir koşu. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda gene 3 safkan önereceğim. Son yarışını 1.38 içinde tamamladı 1600'ünü. 1 numara Likes the Star. Çok formda. Halis Karataş'la ben ağır kilosuna rağmen önlerde önereceğim arkadaşlar. Ciddi rakip olaraksa ben de bir uzun aradan sonra yarış gören 2 numaralı Firewall diyeceğim ben. Özcan Yıldırım idaresinde ciddi rakip olacağını düşünüyorum. Bu grubu geçebilecek gücü var bana göre. Hazırlıkları da tatminkar. İhmale gelmez diyorum hakem temsilcisinin. Ve son olarak da 4 numaralı Siempere diyeceğim ben. Son yarış sizi aldatmasın. Gene hazırlıkları iyi olan Mustafa Çiçek idaresinde 4 numaralı Siempere'yi de özellikle önereceğim arkadaşlar bu safkanı da. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 8. koşusu ikinci altının 5. ayağındaysa arkadaşlar şartlı 4 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizlere ait 1900 metre kum piste çıkacaklar. 6 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 4 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde 2 numaralı Edward. Q yavrusundan çok etkili bir yarış bekliyorum. Son dördüncülüğü tatminkar. Hazırlıkları da iyi bu safkanın. Benim favorim. İkinci sıradan rakip olarak önereceğim safkansa 3 numaralı Matrix diyeceğim ben. Doruk Mokta temsilcisi son yarışını kazandı. Uzun mesafelerde de etkili. Bu mesafede de 2.06 gibi tatminkar dereceye sahip. Ben gene ciddi rakip olarak önereceğim Özcan Yıldırım idaresinde. 3 numaralı Matrix diyeceğim ben. Dördüncü sıradan 5 numaralı Royal Uygur. Benim gene takip ettiğim safkanlardan son yarışında kazandı. Gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum Mustafa Çiçek idaresinde. Ve son olarak da 6 numaralı Rüzgar Kaan diyeceğim ben Barış Kurdu idaresinde. Trojan Horse orijinine sahip. Anneden de Bosporus yavrusu. Bu pistte çok iyi yapabilecek bir orijini de var zaten. Son üçüncülüğü de tatminkar. Bu mesafede 2.07 gibi tatminkar derecesi de var. Bu safkanın da ihmale gelmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum bu koşuda. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün son koşusuna gene geçmeden önce her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim Yavuz YL 943 00853. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Orada da başarılarımız mevcut. Son bir daha doğrusu Cuma günkü altılımızı şablon şeklinde başarı sağlamıştık orada. Gene son 3-4 şablonda başarı sağladık Twitter'da açıkçası. Umarım bundan sonra da böyle devam ederiz Twitter'da da arkadaşlar. Bizi oradan da takip edebilirsiniz. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Umarım burada da İzmir'de gene başarılarımız mevcut. Başarılı oluruz diyorum. Ve günün son koşusu handikap 15 bir mücadele. 4 büyük İngilizlere ait 2000 metre kum piste çıkacaklar. 15 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Açıkçası birbirine çok denk bir mücadele. Zor bir mücadele. Ben de elimden geldiği kadar kısmaya çalıştım ama kalabalık bir mücadele vereceğim arkadaşlar size. Bir sıralama vereceğim. Sıralamadan yazabildiğiniz kadarını yazın diye önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim Original Özcan Yıldırım idaresinde etkili bir yarış bekliyorum, benim favorim. İkinci sıradan önereceğim safkansa gene ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Grey Wolf diyeceğim ben. Bu safkandan da son yarışı sizi aldatmasın, hazırlıkları tatminkar, bu grubu geçebilecek gücü sahip, anneden de Amerikan orijin. Bana göre ihmale gelmez bu safkanda. 1 numaralı Grey Wolf'u da ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan 5 numaralı oğlum Mişa diyeceğim ben. Gene takip ettiğim bir safkan. Önlerde önermekten yanayım. Dördüncü sıradan 3 numaralı Valiant King. Safkan'da son yarış altıncılık yaptı ama hazırlıkları tatminkar. Bu grubu geçebilecek gücü var bana göre. Orijin itibariyle anneden benekli kız. Müthiş bir orijini var. Bu pisti de çok iyi yapar. Eğer pisti de biraz ıslak bulduğu takdirde çok daha iyi koşacağını düşünüyorum. 3 numaralı Valiant King'i de 4. sıradan önereceğim. 5. sıradan 4 numaralı Ayvalık Ateşi diyeceğim ben. Talipan temsilcisi çok formda. Yarışı kazandı. Mustafa Çiçek deklarası var gene. İhmale gelmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. 6. sıradan 7 numaralı Magic Apple diyeceğim ben. Bu safkandan da etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim sıralamamda. 7. sıradan Açıkçası 9 numaralı Doğu Beyazıt diyeceğim ben arkadaşlar. Bu safkan da çok formda. Son iki yarışını kazandı. 51 kilo avantajını gene değerlendirebileceğini düşünüyorum. Bu safkanı da önlerde önereceğim. 8. sıradan 12 numaralı Oğlum Anıl diyeceğim ben. Gene hafif kilo avantajını değerlendireceğini düşünüyorum Victor Golop temsilcisinin. Bu pistte de bu mesafede de etkili yarışları var. Bu safkan da ihmale gelmez diyorum. İmkanınız dahilinde bu safkana da yer verin derim. Ve son olarak da 15 numaralı takip ettiğim bir safkan Miss Dadaş diyeceğim ben arkadaşlar. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir İzmir programının sonuna gelmiş bulunmaktayız. Son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.